Hadi gel. Ahmet Ali kaydırağa biniyor. Aferin. Git bir daha bin Ahmet Ali.
Sallanıyor, sallanıyor. Biraz yavaştan düşeceğim.
Oraya çıkma, oraya çıkma. Yüksek yere çıkartma çocuğu. Yüksek yere çıkartma. Çıkar. Sallancağa bindir git. Burada da kaydırağa bin Ahmet Ali. Gel buna da bin. Gel bu kaydırağa da bin.
Burada.
Yo yo, buna buna.
Buna bineyim.
Hadi buradan geç buradan. Aha. Hadi Ahmet Ali, hadi, hadi. Aha çıktı. Şimdi Ahmet Ali kaydırağa binecek. Bin Ahmet Ali. Hop. Çok güzel. Bir defa daha yap. Ha bak, bir defa daha yapıyor Ahmet Ali. Bak Ahmet Ali bir defa daha yapıyor. Hop. Tamam, çok güzel. Orada da çık, orada da. <laughs> Elleme taşları, elleme. Ahmet Ali gel buradaki kaydırağa da binek. O da, o da, o da.
O da.
Aha.
Tamam ben çekeyim.
Ben seni
Taş o zaman taş taş.
Evet.
Taş.
Tamam çıkartacağım.
Şimdi taş var.
Dur çıkartacağım.
Şimdi burada park var değil mi?
Hadi çıkart.
Tamam bekle. Şimdi taş var.
Oo, bir sürü taş çekilmiş içine. Çıktı.
Ha o da.
Çıkmadı.
Tamam bekle.
Ha, çıktı. O bak bu ne ya? Ya ayağına değeceğim bu sallama. Ama da gel buradaki parka binelim. Bak çocuk salıncağa binmiş ya.